Herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi Baro Ki'Teer yine geldi ancak bu sefer Cadılar Bayramı konseptiyle geldiği için yeni bazı ürünler var. Hızlıca ürünlere bakıp sizlere neler önereceğim bu videoda onları bulacaksınız. Geldiğimizde zaten fark ediyoruz, değişik bir konsepte sahip, açıkçası tarzını çok beğendim. Bu zırh setini almak isterdim. Bununla beraber zaten bu konsepte uygun olarak bazı zırh seti ödülleri yeni olarak eklenmiş, bir de efemeramız var. Bunları alabilirsiniz. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi tek tek bölümsel olarak inceleyeceğiz. Modlar kısmına geldiğinizde önereceğim modlar var. Volcanic Edge'i kesinlikle alın. Yakın dövüş silahlarınızı çok güçlendirecek ve statü çeşitliliğinizi arttıracak. Prime Continuity kesinlikle olması gereken bir mod. Primed Animal Instinct'ı alacak olursanız yoldaşlarınıza bunu koyabilirsiniz. Bu şekilde minimap'te, küçük haritanızda ganimetlerin ve malzemelerin yerlerini görebilirsiniz. Bu güncellemeyle beraber Arkanlar zaten yüksek derecede bufflandı. Arcane takılabiliyor. İki tane, hem birinci hem de ikinci olacak şekilde birer tane takabiliyorsunuz. Bu modda o yüzden direkt hasarlarını arttırmasından ötürü önemli bir mod. Görünüm kısmı her zaman özneldir ancak gelen iki tane yeni ürünümüz var. Bu ürünleri o yüzden kaçırmamanızı tavsiye edeceğim. Cadılar Bayramı konsepti olduğu için bir daha uzun bir süre gelmeyecektir diye düşünüyorum. Silahlar kısmında iki tane önerim olacak. Bunlardan ilki Quanta Vandal, pek bilinmez ama güçlü silahlardan bir tanesidir. Bununla ilgili bir modlama ileride vereceğim. Tekrardan merak etmeyin. Özellikle tekil hedeflerde yüksek derecede statü biriktirmenizi sağlayan bir silah. İleride bunu konuşacağız. Bir diğeri Prisma Angstrom olacak. Bu özellikle bosslarda veya belirli düşmanlarda aynı anda çoklu atış yapmanızı sağlayan ve birçok noktadan vurmanızı sağlayan bir silah. Envanterinizde olmasını tavsiye ederim. Buna bağlı olarak diğer silahı da tabii ki alabilirsiniz. Maalesef şu an çok güçlü değil ancak envanterinizde bulunursa ve otuz seviye getirirseniz ustalık seviyenize katkıda bulunacak. Çeşitli kısmına geldiğimizde Aksi A beş Relic görüyoruz zaten. Aquasto parçalarını düşürmek istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Diğer görsel ürünleri tamamıyla size bırakıyorum. Eğer ki Inaros'unuz yoksa Inaros'un görevini yapmak için Sense of Inaros kalıbı alabilirsiniz ve göreve başlayabilirsiniz. Bununla beraber sadece ama sadece Inaros Prime ile Baro Ki'Teer'a gelecek olursanız burada gizli bir görev daha açılacak. Kanalda bununla ilgili video mevcut. Oradan görebilirsiniz. O görevi de yapma imkanına sahip olacaksınız. Aynı zamanda Baro Ki'Teer her geldiğinde Void Fazlası ismini verdiği bir ödül havuzundan da bize hediyeler veriyor. Bunu da açmayı unutmayın. Bu haftalık Baro Ki'Teer'dan bu kadar. Yarın Nokta canlı yayınımız olacak. Bunu unutmayın. Yani cumartesi günü saat sekizde böyle belirteyim. Orada görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın.